Merhaba Bahadır ya da Bahadır severler. Burada isen Bahadır ismiyle bir alakan var. Onun için önce Bahadır aşkına bir video beğenisi, bir de kısa yorum yaparsan sevinirim. Bak, abone ol demiyorum. Beğeni ve bir de kısa bir yorum yaparsan sevgili Bahadır ve Bahadır sever yeterlidir. Bahadır en güzel yönü nedir biliyor musun? Türkçe kökenli olması. Türkçe kökenli isimleri gerçekten çok seviyorum. Anlamı ise cesur, yiğit, kahraman, cengaver, bir şeyin değeri ya da bedeli gibi anlamlara geliyor. Muhteşem bir anlam dizisine sahip Bahadır ismi. Türk kültüründe güçlü ve cesur kişileri simgeleyen bir isim olarak kabul edilir aynı zaman Bahadır. Çünkü cengaver, güçlü, yiğit demektir, değil mi? Bahadır ismi taşıyan bireyler genellikle cesaretleri ve kahramanlık ruhlarıyla tanınan, toplum içerisinde örnek alınan kişilerdir. Çocuğunuza korkmadan o halde Bahadır ismini koyabilirsiniz. Çünkü bireyin ismi bireyin kişiliğini de gerçekten belirler, özgüvenini yükseltir güzel isimler. Çocuklar sevilir, saygı duyarsa özgüvenleri yüksek olur. Onun için çocuklarınıza lütfen güzel isimler takınız. Bahadır isminin diğer anlamları savaşlarda gücü ve yılmazlığıyla üstünlük kazanan veya yiğitlik gösteren kimse, cesur, yiğit, bağatur. Timur soyundan Hindistan'da hükümdarlık yapmış olan Türk liderdir Bağatur da, biliyorsunuz. Evet sevgili Bahadır ve Bahadır severler, yorum yazmayı unutmayın lütfen.